Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün Apex job'larla alakalı ee, bu burada kullanılan object ile alakalı Asynchronous Apex Job diye bir object'imiz var. Ee, şuradan görebiliyorsunuz. Bu bir object. Ee, object'ler sadece hani account, contact e, ya da bizim custom object'lerden ibaret değil. Onun dışında user object'i var, data object'i var, email object'i, bir, bir sürü object'ler var. Bu onlardan bir tanesi. Siz herhangi bir e, Batch Apex ya da Queueable Apex, Schedule Apex, Future Method falan bunları çalıştırdığınız zaman e, o işler, Apex job'lar buraya geliyor arkadaşlar. Burada e, buraya gelip buradan öğrenebiliyorsunuz. E, sizin schedule yaptığınız ya da hani e, Batchable bir Apex class'ı yaptıysanız, onu çalıştırdıysanız o işlerle alakalı bütün bilgileri burada görebiliyorsunuz. Apex Job kısmında görebiliyorsunuz. Burada neler var mesela? Job type var gördüğünüz gibi, status var. Eğer bir hata oluşmuşsa hata mesajı buraya geliyor. Toplam kaç tane batch olmuş? Bu e, Batchable Apex oluyor genelde. E, dört bir görüyorsunuz. Buradan görebiliyorsunuz. Toplam kaç tanesi tamamlanmış? Yine bu Batch Apex'te karşımıza çıkıyor. E, fail olan var mı? Kim submit yapmış? E, ne zaman tamamlanmış? Completion date o var. Apex class'ımızın adı ne? Apex metodumuzun adı ne? Ve Apex Job I D. Bizim e, buraya gönderdiğimiz job'ın I D'sini buradan görebiliyorsunuz. Ama bunları arkadaşlar e, buradan sadece buradan görmek e, zorunda değilsiniz. Fark e, Apex kodlarla da çağırıp görebiliyorsunuz. Biz bugün onu yapacağız. Şimdi öncelikle yukarıdaki object'imize iyi bakalım. Asynchronous Apex Job. O bizim için önemli çünkü biz onu kullanacağız. Biz onu kullanacağız. Oradan ne yapacağız? Ee, o object'i kullanarak bu object'in field'lerini tek tek çağırıp alabileceğiz. Bunu yapmak için şunu yapmanız gerekiyor. Öncelikle ben kalıp olarak Batch Apex'i buraya koydum. Kalıp olarak. E, çünkü daha önce de söylemiştim size. Tek tek bunları yazmanıza gerek yok. Kalıp olarak saklarsanız bu şekilde çok rahat kullanabilirsiniz. Bu benim e, Batch Apex kalıbım. İstediğim zaman kullanabilirim. Diyelim ki e, bugün kullanmak istiyorum. E, ne yapalım? Diyelim ki bütün e, account'ların web sitesi yoksa ben web sitesini path to salesforce nokta com olarak değiştirmek istiyorum. Böyle bir çalışma yapmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle query'yi oluşturmam lazım. Şurada as object gördüğünüz kısma account yazabilirsiniz. Problem yok. Buraya account yazıyorum. Buraya da account yazıyorum. Ondan sonra S Q L'i buraya yazabilirsiniz. Ne yazalım? Şöyle select <clears throat> I D olabilir. Website from account yazmanız yeterli. Hatta biraz daha hani devam etmek isterseniz eğer account boşsa diyoruz ya, where e, website Ne diyeceğiz? Is not equal null diyeceğiz. Is not equal null şeklinde yazabilirsiniz. Eğer boş değilse. Bunu buraya da yazabilirsiniz. If'in içinde de yazabilirsiniz. Ben buraya yazdım. S O Q L'imi bu şekilde oluşturdum. Şimdi kodları yazacağım. Bir hata mesajımız var. Bakalım hata mesajımız ne? Onu bir öğrenelim. <clears throat> Ne diyor hata mesajımızda? Implement method diyor. Start metodumuz var mı? Var. Her şey var. Evet. List account yaptık. Her şey düzgün diye gözüküyor bende ama bir hata mesajımız var. Onu bir görelim. S, şurası S object olarak kalsın arkadaşlar. Biz sadece aşağıdakini account yapalım. Bu şekilde kaydedelim. <clears throat> Evet, bu şekilde problem olmuyor. Yukarısı S object kalabilir. Aşağısı account olarak değiştirebilir. Account object üzerinden ben ne yapmaya çalışıyorum? Bütün e, gelen accountların, yani şuradan gelen accountlar bana liste olarak zaten execute kısmında veriliyor. Buradaki accountları ben update etmem gerekiyor. Ne yapıyorum? For account A C nereden alıyorum? Scope yazıyor. İsterseniz A C list olarak da kullanabilirsiniz. A C list'ten alıyorum ve hepsini update edeceğim. Neyini update edeceğim? Ee, bu A C'nin website'ını arkadaşlar. Website'ını eşittir path to salesforce nokta com olarak değiştireceğim. Bu bizim kod çalışması. Bugünkü konumuz bu değil. Sadece örnek olsun diye yapıyorum. İçi boş kalmasın diye. Şimdi arkadaşlar, finish kısmında siz yukarıdaki yaptığınız çalışmalarla alakalı siz bunu execute yaptığınız zaman buraya gelecek. Ama aynı zamanda finish kısmında da biz bunu alabiliyoruz. Nasıl alıyoruz onu göstereceğim. Şurada bunu çalıştırırken <clears throat> e, çalıştırırken de alabilirsiniz ama ben burada alacağım. Şu şekilde alıyorsunuz. Biraz dikkatli olmak lazım. Öncelikle e, S O Q L yapmamız gerekiyor. S O Q L'i şuradaki object üzerinden yapacağız. Asynchronous Apex Job üzerinden yapacağız. Onun adını yazıyorsunuz ama S'yi kaldırın. Account gibi düşünün. Accounts yazmıyoruz ya da contacts yazmıyoruz. S kısmı yok. Bu şekilde buna bir değişken adı verebilirsiniz. Bu da bir object sonuçta. S O Q L yapıyorum. Buna <clears throat> e, batch job da diyebilirsiniz. Şöyle batch job diyebiliriz. Eşittir. Şimdi S O Q L'imizi başlatabiliriz. Şöyle yapmanız gerekiyor. Select I D. E, Şu, şu anda sadece I D yazıyorum. Daha sonra diğerini de yazacağım. From aynı şekilde bizim buradaki e, buradaki object adımızı yazıyoruz. Yani şöyle düşünün. Account A C eşittir select I D from account. Aynı şey. Sadece biz istediğimiz e, field'leri buraya girmemiz lazım. E, ne istiyorum mesela? Ben statüsü görmek istiyorum. Örnek diyorum. Statüsü görmek istiyorum. Number of errors'u görmek istiyorum. Number of errors diye bir e, field'imiz var. Onu görmek istiyorum. Ondan sonra job items processed. Kaç tane e, job bitmiş? Onu görmek istiyorum. Job items processed var. Onu görmek istiyorum. Total job items'ı görmek istiyorum belki de. Onları alabilirsiniz. Total job items. Bunları alabilirsiniz. Kim tarafından e, yapılmış? Onun mesela e-mail'i alıp ona e-mail gönderebilirsiniz mesela. Şöyle created by kimse, onun bir e-maili var arkadaşlar. Onun e-mailini de alabilirsiniz. Ona e-mail göndermek isterseniz daha önce kod yazmıştık. Hazır kodları kullanacağız. E-mailini de alabilirsiniz. From Asynchronous Apex Job dedik. Bu şekilde. Daha fazla field alabilirsiniz. Problem değil. Ama bu bize bu bize arkadaşlar birden fazla e, bütün job'ları veriyor şurada. Ama ben liste yapmak istemiyorum. Ben, ben şu anda yaptığım job'la alakalı bilgileri almak istiyorum. O yüzden hemen burada from'u aşağı atalım, biraz düzenli olsun. Where kısmını şey yapabilirsiniz. Where kısmını şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Where bu bizim aldığımız şu andaki job'ın I D'si bizim şeyde olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, şey eşit olması gerekiyor. Yukarıdaki job'ımızın I D'sini. Onu da şu şekilde alabiliyorsunuz. Yukarıda kullandığımız B C'yi kullanabiliyorsunuz. B C bizim job'ımız arkadaşlar aslında. B C'nin bir I D'si var. Onun I D'si ile eşitliyorsunuz ve oradan e, şu andaki oluşturduğumuz, oluşturacağımız batch'in e, şey geliyor, kendisi geliyor. Yani şurada hepsini almıyoruz. En sondakini, şu anda oluşturacağımızı alıyoruz. Onu almak için şunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. B C nokta get job I D diye bir metodu var B C'nin. O e, e, şuradaki B C'nin get job I D metoduyla çok rahatlıkla şu anda oluşturacağım e, şeyin <clears throat> siz söyleyin, job'ın e, sadece o job'ı alabiliyoruz. Yani hepsini değil, sadece bir tanesini. O yüzden limit falan koymuyorum. Zaten bir tane. Şimdi sistem e, debug içinde arkadaşlar ben bu batch job'ı e, alıp görmek istiyorum. Tam olarak neler var onu görmek istiyorum. Kaydedelim. Şimdi bunu çağırdığım zaman bütün web sitelerini Path to Salesforce yapacak ve bize yaptığımız, oluşturduğumuz job'la alakalı bilgileri verecek. Onları da finish kısmında almaya çalıştık. Gelelim debug kısmına, çalıştıralım. Bu şekilde çalışabilir. Sadece e, Batch Apex kısmını buraya eklemek lazım. Class name'imiz doğru. O B J A doğru. E, kaçar kaçar yapmak istiyorsanız kendiniz yapın. Buradan execute yaptığım zaman arkadaşlar bizim bütün accountlarımızın web sitesini, isterseniz web sitesini ekleyelim bakalım. Hepsi Path to Salesforce olmuş mu ona bakalım. Website olması lazım biliyorsunuz. Account'larda website diye bir field'imiz var. En sonlardadır. Evet, website'ı alıyorum. Website'a baktığınız zaman şu anda olmayanları değiştirecektir. Null'ları Evet. Şu anda değiştirmedi. Çünkü update'i koymadık yine. Update'i unuttuk. Şurada arkadaşlar. E, aslında is equal null almamız lazım. Burada yanlış yaptık. Sadece null olanları alacağız. Çünkü varsa değiştirmeyeceğiz. Şurada update'i eklememiz gerekiyordu. Bazen unutuyorum. Update A C list diyorum. Ve bu listeyi update ediyorum. Tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Ee, öncelikle ben biraz önce yaptığımı görmek istiyorum. Open log diyelim bakalım. Çalıştı. Hata mesajı vermiş mi bakalım. Görüyorsunuz. I D'miz oluştu. Status completed. Number of errors zero. Job items process one. Total job items one. Created by. İşte bu benim kullanıcı adım arkadaşlar. Bize bilgileri veriyor. Bilgileri veriyor. Şimdi Batch Apex'e tekrar geri gelelim. Şimdi tekrar çalıştırmak istiyorum. Görmek için. Şöyle yapalım. Execute yapıyorum. Çalışacak mı bizim? Şu anda başka bir iş olmadığı için otomatikmen hemen hızlıca çalışıyor. Olmayanları Path to Salesforce yaptı, görüyorsunuz. Ve biz yine aynı şekilde open log yaptığımız zaman biz e, en son yaptığımız işle alakalı bilgileri görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi e, I D'si, statüsü, number'ı falan hepsi burada var arkadaşlar. Toplamda üç tane yapmış. Total job items üç falan bize veriyor. Şimdi diyelim ki ben bir e-mail göndermek istiyorum. E, ne yapmam gerekiyor? Ben burada e-mail göndermek ile alakalı biliyorsunuz. Hazır kodları kullanabilirsiniz ama isterseniz kendiniz de tek tek yazabilirsiniz. Ben hemen finish kısmına bir e-mail göndermek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Önceden hazırladığım benim kodlarım var. E, e-maili kullandığım kodlarım var. Onlardan bir tanesini alacağım. Şöyle bakıyorum. Yeni yıl mesajı göndermiştim. Schedule. Evet, şöyle bir mesaj yapmıştım. Burada bizim e, şuradaki hazır kodlarla mail gönderebiliyorsunuz. Buradaki kodları alıyorum. Sadece içini değiştireceğim. Aynen kopyala yapıştır yapacağım. Buraya ekleyeceğim. Bakın, bu mail gönderme. O yüzden bunu hani kalıp olarak kullanmanıza problem yok. Ben e, bunun videosunu çekmiştim. Oradan izlemek isteyenler, nasıl oluşturduğumu görmek isteyenler e, bakabilirler. Tek yapmanız gereken şuraya e-mail adresini eklemek. Ben e, şuradaki e-mail adresini almak istiyorum arkadaşlar. Bunu ekleyeceğim. O yüzden e, batch job'ı kullanarak şöyle nokta bizim şuradaki created by e-mail'i alabiliriz. Oradan çekip bu e-mail adresini buradan alabiliriz. Subject kısmına şöyle bir şey yazabilirsiniz. Ne yazabiliriz mesela? Batch Apex e, status diyelim. Body kısmına da yukarıdan gelebilecek sonuçları da alabilirsiniz. Örneğin şöyle diyelim. Ee, şöyle bir mesaj yazalım. Apex şöyle yapalım. Apex e, şöyle job I D iki nokta üst üste gelip dışarıda artı ekleyerek yukarıdan biz job I D alabiliriz. Kullanacağımız e, batch nokta job'ın I D'sini alacağız. O yüzden onu buraya ekliyorum. Job I D'yi ekliyorum.
Bu şekilde kalabilir. Kaydediyorum. Bu şekilde alabilirsiniz. Ee, ama devam edebilirsiniz istiyorsanız. Artı deyin. Job I D'miz bu. Artı. Tekrar devam edebilirsiniz. Örneğin status, status yazarsınız. İki nokta üst üste. Tekrar dışarı çıkararak bizim e, Batch Apex job, şunun e, şeyini almadık. I D'sini almadık. Nokta I D diyelim. Aynı şekilde burada da batch job nokta status ekleyebilirsiniz. Status ekleyebilirsiniz. Bu şekilde e, göndermenizde problem yok. E, neyi aldık? Job I D aldık. Bir de status aldık. Bu şekilde gönderelim arkadaşlar. Tekrar çalıştıracağım şimdi. Kaydediyorum. Tekrar çalıştığım zaman bana bir e-mail gelmesi gerekiyor. Execute yapalım. Şimdi e-maillerime bakıyorum. Öyle bir e-mail geldi mi? Bittikten sonra tabii. Tekrar çalıştırdınız. Bitti. Bittikten sonra bana bir e-mail gelmesi gerekiyor. Şöyle bakın, Batch Apex status, bana bir e-mail geldi. Oradan gelen sonuçları kullanabiliyorum. Job I D'yi koydum, status'ü koydum, completed. Daha fazla bilgi de alabilirsiniz. Problem yok. Şimdi burada neden bunlar bu şekilde kullanılır? Onunla alakalı bir şeyleri söylemek istiyorum. Genelde şirketler gerçek ortamlarda e, error log diye bir object yaparlar arkadaşlar. Error log diye bir object yaparlar. İsterseniz bugün beraber yapalım. Ben hemen gidiyorum. E, setup'tan bir object oluşturacağım. Error log. Bu error log bütün errorlar için kullanılabiliyor. Flow'lar olur, trigger'lar olur. Bütün error'lar için kullanılıyor. Çok fazla field olabiliyor. Ama ortak field'ler beraber kullanılıyor. Ben şimdi sizinle beraber bir object yapacağım. Yeni bir object yapıyorum. Ben bu o, e, object'in adına error log diye bir isim vereceğim. Daha önce de oluşturmuştum. Burada görüyorsunuz. Geliyor. Error logs diye bir e, object oluşturuyorum. Error log I D diyelim buna. Auto number yapıyorum. Direkt I D yazıyorum ve birden başlasın. Her şeyi seçiyorum. Bir object oluşturuyorum arkadaşlar. Save diyorum. Hatamız ne? Display formatı yanlış yazdık. sıfır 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 sıfır, böyle biraz fazla sıfır yazın. Çok, çok fazla error olabilir. Save diyorum. Şimdi bu şekilde save yaptıktan sonra biliyorsunuz tab kısmı var. Tab oluşturacağız. Herhangi bir tab oluşturuyorum. Next diyorum. Bütün profillerde gözüksün diyorum. Next diyorum. Ondan sonra benim oluşturduğum bir şeyim yok. E, servisin içine koyuyorum arkadaşlar. Burada servis diye bizim servis, sales, servis var. Lightning, tamam. E, hepsinin içine de koyabiliriz. Bütün tablerde gözüksün. Save diyorum. Şimdi bizim error log diye bir tane object'imiz var. Custom object'imiz var. Oradan bütün her şeyi görebiliriz. Tekrar hani Apex Job'a girip bakmamıza da gerek yok. Oradan da görebiliyoruz. Şimdi burada bazı e, field'lere ihtiyacımız var. Örneğin birincisi, en önemlisi status olabilir. E, status'ü alalım. Text olabilir statüsümüz. Next diyorum.
Buna status diyorum. Bunu genişletebilirsiniz. Ben çok az miktarda field oluşacağım. Siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Şöyle status oluşturdum. Save and new diyorum. Bakayım böyle başka neler var. Ee, Open Resource'dan objeleri görebilirsiniz. Objelerin e, şeyini de görebilirsiniz. E, şöyle Asynchronous Apex Job object'imiz burada. Onunla alakalı bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Mesela job type. Job type ekleyebilirsiniz. Picklist'miş. E, job type ekleyebilirsiniz. E, ondan sonra status yine pick, picklist'miş. Status de pick, picklist olarak da eklenebilir ama ben bunun e, değerlerini bilmediğim için e, text olarak e, eklerim. Onu picklist'e çevirebiliriz. Ne olabilir mesela? Completed var, Q, e, Queue var, fail var. Bunları ekleyebiliriz. Scheduled var mesela. Bunları picklist olarak ekleyelim. Tekrar geri geliyorum. Bizim object'imize geliyorum. O status object'imizi şey yapalım. Düzeltelim. Bunu bir picklist yapacağım. Change field type diyorsunuz. Buradan picklist'i seçiyorsunuz. Next diyorum. Evet, değerler olarak completed var, failed var. Ondan sonra bakalım başka neler var. Scheduled olması lazım. Bunlar var. Future var, o da var. Onları ekleyelim. Queued var, bir de scheduled var. Bir de sanırsam future var. Bunları ekleyelim. Bu bizim statüsümüz. Save diyorum. Statüsü ekledik. Ondan sonra bir checkbox eklenebilir mesela. Error var mı yok mu şeklinde var mı bakalım. Burada error'la alakalı neler var ona bakabiliriz. Number of errors var. Integer. E, number of errors alınabilir. Onu ekleyelim. Bir integer yapacağım. O zaman number'ı seçiyorum. Number'ı seçiyorum. Next diyorum. Number of errors adını veriyorum. Bu şekilde. Next diyorum. İstediğiniz kadar field ekleyebilirsiniz. Error mesajların hepsini buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Bizden gelen flow'lardan, trigger'lardan nereden geliyorsa gelsin buraya ekleyeceğiz. Başka neler eklenebilir? Buradan bakabilirsiniz. Ee, job type var. Bu şekilde iki tane kalsın şu anda. Siz istiyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Ben şimdi e, B H Apex'e geliyorum. Burada mail gönderdikten sonra bir de record ekleyebilirim. Record'um ne olacak? Error error log olarak eklemiştim hatırlarsanız. Error log underscore underscore c ekliyoruz. Eşittir. Buna error log ismini verelim. Eşittir. New error log, bu şekilde bir object instance oluşturuyorum. Ondan sonra bu error log'un arkadaşlar e, status kısmına nokta status diyorum. Custom olduğu için C'yi eklemeyi unutmayın. Bizim yukarıdan gelen job, e, bizim batch job'dan gelen status'ü ekleyeceğim arkadaşlar. Nokta status'ü ekliyorum. Otomatik ne varsa o gelecek. Bir de ne eklemişim? Number of errors. Onu da koyalım. Error log nokta number of number of errors Onu ekleyelim. Eşittir. Bu da bizim yine şuradan gelecek arkadaşlar. E, batch job nokta number of errors. Oradan alacağız. Bu ikisi bizim için şu anda yeterli. İsterseniz e-mail adresini de alabilirsiniz. O onun için yapmanız gereken field'lere gelip bir e-mail eklemek. E-mail adresi eklersiniz. E-mail şeklinde. E, ya da e, şöyle e-mail e, submitted, e, submitter şöyle submitter email olarak da almanızda problem yok. Ki kimin e-maili ise o e-maili de buraya ekleyebilirsiniz. Next diyorum. Visible yapıyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Ya da save diyelim, bitirelim arkadaşlar. Şimdi tekrar geliyorum. Error log'un bir de e-mail adresi var. Onu alalım. Error log diyorum. Ee, neydi hatırlayalım. E-mail adresi submitter email şeklinde yazmıştım hatırlarsanız. Bu da bizim şuradaki e-mail'e eşit olacak arkadaşlar. Ee, batch job nokta email adresi. Email adresini nerede koymuştuk? Şurada. Created by nokta email. Evet, onu da alıyoruz. Sonra bunları ekledikten sonra insert error log yapabilirsiniz. Bunları daha fazla kesinlikle geliştirilebilir. Bir bakalım hatamız var mı? Hatamız yok. Şimdi biz bunu tekrar çalıştırdığımız zaman arkadaşlar ne yapacak? Şu an nokta com diyelim. Tekrar çalıştırdığımız zaman bizim e, hem bize e-mail gelecek hem de error log'da bir log oluşacak. Error log olması şart değil. Yani error log derken her zaman hata olduğu zaman gelmeyecek. Hata e, hata olduğu zaman gelmesini istiyorsanız o zaman şöyle yapabilirsiniz. E, number of errors sıfırdan büyük ise, number of errors sıfır, sıfırdan büyükse şeyini ekleyebilirsiniz. O zaman sadece hata olduğu zaman gelir. Şu anda her zaman gelecek. İsterseniz bir çalıştıralım. Execute geçiyorum. Execute yapıyorum. Şu anda çalıştı. Öncelikle e-maillerime bakıyorum. Bana bir e-mail geldi mi? Geldi. Bakın, e-mail adresi geldi. Şimdi account'lara gidiyorum. Buradan sayfamızı yenileyip error log'lara bakalım. Gerçekten bir log oluşmuş mu? Bu e, common practice dediğimiz bütün şirketlerde oluyor. Böyle bir error log var. Sürekli hani değişik yerlerden gidip error'lara bakmaktansa bütün error'ları tek sayfada görüyorlar. Error log açtığınız zaman şurada bir tane error oluşması gerekiyordu. Oluştu arkadaşlar, görüyorsunuz. Biz şimdi bunun bazı field'lerini gösterelim. Ne eklemiştik? Status eklemiştik. Submitter email eklemiştik. Ondan sonra başka ne vardı? Bir tane daha vardı. Number of errors. Bunları eklemiştik. Şimdi bakıyorum. Completed. Number of errors zero. Kim tarafından eklenmişse hepsini bize veriyor. Bu şekilde bir çalışma arkadaşlar. Burada önemli olan bizim için, şunları kapatalım. Bizim için önemli olan arkadaşlar, Job I D'yi nasıl alacaksınız? Orası önemli. Biraz da üzerinden geçelim.
Dikkat edin, e, daha önce buna benzer örnekleri yaptık. Şu anda bugünün dersi sadece şurası. Şu kısım. Bunu alırken e, Asynchronous Apex Job e, object'ine bakabilirsiniz. Hangi filtre var görebilirsiniz. Onları ekledim ben. S Q L yaptım ama ben şu andaki job almak için ne yaptım? E, şuradaki e, I D'nin benim e, B C'nin I D'si B C nokta getJobID ile aynı olması lazım. Bu bana şu anda oluşturacağım e, job'ın I D'sini veriyor. Ona eşit olanı al dediğimiz zaman en son oluşturduğumuzu bize veriyor. Oradan aldık. Daha sonra hazır e-mail formatı var. Hazır e-mail formatında bu hazır bir format kullanabilirsiniz. E-mail adresini ekledim. Nereden aldım? Yine Batch Job'ın e-mail adresinden aldım arkadaşlar. Onu ekledim. Subject kısmını koydum. Ondan sonra body kısmına da e, bazı bilgilerle beraber hem job I D hem statüsü koydum. Bunlar dediğim gibi geliştirilebilir. En basitçe bu şekilde yaptım. Daha sonra ne dedim? Şirketlerde ortak kullanılan, e, yani genelde benim gördüğüm error log diye bir e, custom object vardır. Bütün loglar oraya eklenir. Ben bizim şirkette öyle diyeyim. E, error log diye bir object oluşturdum. Bazı custom field'ler ekledik ve onlara buradan gelen değerleri, buradan gelen aldığımız sonuçları tek tek ekleyip e, o insert yaptım. Her zaman siz ne zaman çalıştırırsanız o, bu error log'u ekleyebilirsiniz. Bunu Batch Apex'e schedule yaparken, Queueable yaparken, future metotlarda her yerde eklemenizde hiçbir problem yok arkadaşlar. Error log'u ekleyin. Sonra bir hata varsa oradan direkt e, bakıp görmenizde fayda var. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.